Uhud meydanından çıktık, geldik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hani demiştik ya, yüzüne miğferin halkaları batmıştı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da Uhud'un eteklerine doğru çekilirken işte şurada görmüş olduğunuz mağaranın içerisine geliyor, sığınıyor. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh da yanında. Hazreti Ebubekir Efendimizin yüzündeki miğferin halkalarını çıkartacaktı. Ebu Ubeyde geldi, dedi ki ne? Ey Ebubekir dedi, bütün hayırları sen aldın dedi. Bu sefer dedi bu hayrı dedi bana bırak dedi. Ne yapacaklar Ebu Ubeyde radıyallahu anh? Efendimizin yüzüne batan miğferin halkalarını çıkartacaktı. Şöyle baktı, eliyle çıkartılacak gibi değildi. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o mübarek yüzü yaralanmıştı, acıyacaktı yine. Ebu Ubeyde dişleriyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzündeki miğferinin halkalarına şöyle ağzını dişini sapladı. Şöyle bir çekti. Ebu Ubeyde'nin dişleri orada kaldı. Ebu Ubeyde radıyallahu anh ağzındaki dişler döküldü. Dişler dökülünce bu sefer dişler kanamaya başladı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona ne kadar dur yapma gibisinden söylese de öbür halkalar da çıkartmak istemişti. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek yüzüne eğildi. Yine dişleriyle şöyle halkayı tuttu, şöyle bir çekti. Öbür dişler de gitti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bayağı bir rahatlamıştı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buraya sığındığını gören müşrikler bırakmıyorlar, geliyorlar. İşte buraya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı şöyle etten bir duvar ördü sahabe efendilerimiz. Müşrikler geliyor, kimisi kılıçlarıyla, kimisi oklarıyla, kimisi mızraklarıyla. Sahabe efendilerimiz Aleyhisselatü Vesselam.